Sıfır alınan otomobil sürekli arıza çıkardı, sahibi değiştirilmesini istedi. Ancak firma değiştirmeye yanaşmayınca konu mahkemeye taşındı. Yargıdan emsal niteliğinde bir karar çıktı. İşte o kararın ayrıntıları.
Satın aldıktan sonra sık sık arıza çıkardı, ayıplı sıfır otomobilin yenisiyle değiştirilmesine karar verildi.
Örnekleri var bir sürü. Adam parasını ödemiş, malına binemiyor. Yani
çok yaşadık ya. Yaşanıyor da yani.
Sıfır alıyorum ben. Niye tamire girsin? Sıfırını tercih ederim ben. Değiştirilmesini isterim. Para veriyorsun. Bir sürü para veriyorsun. Yazık değil mi vatandaşa?
Bu önemli bir sorun yani. Bu sorun giderilmesi lazım.
Ankara'da bir şirket iki bin on dokuz yılında sıfır kilometre lüks bir makam aracı satın aldı. Aracı aldıktan kısa bir süre sonra rüzgar sesi ve fren arızası vermeye başladı. Yetkili servise gitti ancak sonuç alınamadı.
Mevcut arızaların birçoğu vardı araçta.
Bir mahkemeye başvurdunuz mu?
Yok, aracı şikayetçi olacağımı düşündü. Aracı geri aldılar. O yüzden biz de uzamasın diye kapattık, gidiyorum.
Kader diyoruz. Hani araçta da oluyor, elektronik eşyalarda da oluyor.
Peki kader bile olsa hakkınızı arar mısınız?
Tabii ki, tabii ki. Gerekirse ben de arabamı yakarım.
İade etmeye çalışırım. Ne yapacağım? Başka bir şey yok.
Kabul ederler mi?
Mahkemelik oluruz. Kabul etmezler ama düzeltelim derler falan.
İadesini isterim. Uğraşırım yani. Neden uğraşmayayım? Neden e, e, en doğal hakkımı istemeyeyim ki ben?
Aracı satın alan şirket, üretim kaynaklı bir sorun olduğunu öne sürerek Ankara sekizinci Asliye Ticaret Mahkemesi'nde dava açtı. Yenisiyle değiştirilmesini ya da para iadesi talep etti.
Satışı sadece yapılıyor, arkası yok. Yani kalıyorsunuz öyle.
Telefonu bile alsan altı ay içerisinde bir şey varsa değiştirmek zorundalar. Arabada da aynısıdır bence. Çünkü yani o kadar para veriyorsun bir arabaya.
Mahkeme ard arda gerçekleşen arızaları ve değiştirilen parçaları gizli ayıp olarak nitelendirdi. Aracın misliyle değiştirilmesine hükmetti.
Çok güzel kız. Harika bir şey.
Ben daha önce aldığım bir sıfır araçta direksiyon kutusunda problem yaşamıştım. Ee, servis direksiyon kutusunu orijinaliyle değiştirmişti. Eğer sıfırıyla değiştirilebiliyorsa bizim açımızdan daha iyi.
Aracı satan şirketse rüzgar haricinde tüm şikayetlerin giderildiğini savunduğu karara itiraz etti. Dosya Yargıtay'a taşındı.
Sattığı arabanın arkasında durmuyorsa herkes sahtekar olmuş ki.
Arıza çıktıysa iade alıp tekrar yenisini vermesi lazım.
Eğer bir araç tüketiciye verilmeden önce, sıfır araç için konuşuyorum, tam tetkikten geçip o şekilde verilmesi lazım.
Yüksek Mahkeme emsal niteliğinde karara imza attı. Aracın değiştirilmesi kararını hukuka uygun buldu.
Sıfır malda ayıplı mal olmaz. Eğer size verilen ayıplı bir malsa değiştirilmesi, yenisiyle değiştirilmesi yerinde bir karar olmuş.
Çok güzel bir karar olmuş. Onaylıyorum.
Yani böyle bir karar çıktıysa da çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.